Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden klasiğimiz günün sorusu ekranda. Şu an ülkesi Belçika'da top koşturan Nainggolan, ekrandaki hangi Serie A ekibinde forma giymemiştir? Cevabı yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. iki bin on dörtten bu yana Real Madrid'de forma giyen Toni Kroos'un sezon sonu Real Madrid ile sözleşmesi sona ermekte. Geçtiğimiz yaz Almanya milli takımını bırakan otuz iki yaşındaki ismin İspanyol medyasında zirvedeyken sezon sonu temelli olarak futbolda bırakabilme olasılığının yüksek olduğu yazıldı. İlerleyen süreçte daha keskin net bilgiler gelecektir. Bu sezon Real formasıyla tüm kulvarlarda sekiz maça çıkan orta saha Valverde dört gol iki asistle oynadı ve sezona cidden güzel bir giriş yaptı. Bunun dışında La Liga'da Eylül ayının oyuncusu seçildi. Bu sezona iyi başlayan ama sakatlık sürecine giren Benzema ise sakatlıktan döndü. Bu sefer ise Modric bir sakatlık sürecine girdi. otuz yedi yaşındaki isim en az bir hafta yok. Real Madrid, Militao, Vinicius ve Rodrigo'nun sözleşmelerini iki bin yirmi sekize kadar uzatmak adına bir hamlede bulundu. Barcelona'da ise gündem yine Messi. Barcelona Başkan Yardımcısı Romeu, Messi seneye serbest statüye düşerse tabii ki isteyeceklerini ama her durumda Messi ve teknik ekiplerinin kararının ana rol oynayacağını dile getirdi. Barcelona açıklamalara rağmen Messi ile ise şu an resmi bir görüşme gerçekleştirmedi. La Liga'da çıktığı altı maçta sekiz gol atıp iki asist yapan ve şu an gol krallığını La Liga'da üstlenen Lewandowski'nin ise izin günlerinde de çalışmalara devam ettiği ve izin günlerine inanmadığı öğrenildi. Bayern sistemi sayesinde gol atıyor iddialarını ise şu anki istatistikleriyle yıktı geçti. Paris Saint-Germain Başkanı Khelaifi ise bu yaz Barcelona'nın yaptığı harcamaların adil olmadığını ve araştırılması gerektiğini söyledi. Evet, yanlış duymadınız. Bunu Paris Saint-Germain Başkanı söyledi. Gülelim geçelim. Sözleşmesi sezon sonunda biten Sergio Busquets geleceği hakkında henüz bir karar vermedim. Haziran'da Barcelona'dan ayrılacağımdan emin değilim. Bu sezonun benim için nasıl olacağını göreceğiz dedi. Premier Lig'de ise ayın oyuncusu Rashford, ayın teknik adamı ise Ten Hag seçildi. Doğal olarak Arsenal taraftarlar Gabriel varken mi, City'liler ise Haaland'a ayıp olmuyor mu dedi. United taraftarı da her ne kadar Rashford'un sezona giriş ve bu ayki performansından memnun olsa da onlar da bu seçime rakip oyuncuların baskınlığından pek sevinmedi. Size şöyle söyleyeyim, De Bruyne City'de yedi sezon boyunca üstün oyuna rağmen hiçbir zaman ayın oyuncusu seçilmedi. Bu da aslında tabloyu net olarak özetliyor. United'da ise bir kaleci sorunu var. De Gea'nın sözleşmesi sezon sonunda bitmekte ve henüz yenileme için kendisine bir teklif götürülmedi. Haftalık şu anda üç yüz elli bin sterlin kazanan İspanyol file bekçisi için yönetim Ten Hag'ın kararını beklemekte. Basında ise şimdiden yerine isimler yazılıyor. Pickford, Oblak bunların başlıcaları. De Gea'yı elde tutamazlarsa taraftardan büyük tepki görebilirler. Bakalım Ten Hag taraftarın damarına basacak mı?
Chelsea için ise Nkunku konuşulmakta. Geçtiğimiz sezon elli iki maçta otuz beş gol atıp yirmi dört asist yapan ve hücumun her bölgesinde oynayabilen yirmi dört yaşındaki Fransızın yazın devreye girecek olan altmış milyon avro satın alma opsiyonu bulunmakta. Basında ise Nkunku'nun Chelsea için Almanya'da sağlık kontrolünden geçtiği bile konuşuldu. Ama şahsen bu gibi iddialar için biraz erken gibi. Jorginho ve Thiago Silva'nın sözleşmesi ise Chelsea ile sezon sonu sona ermekte. Jorginho için Chelsea'den ayrılıp Barcelona'ya katılacağı yönündeki iddialar olsa da şu an böyle bir görüşme olmadı ve İtalyan'ın önceliği Chelsea'de kalmak. Bu sezon Chelsea ile tüm Premier Lig maçlarında yer alan otuz sekiz yaşındaki Thiago Silva ise amacım kırk yaşına kadar oynamak ama bu kontratımın uzamasına ve bu sezonki Dünya Kupası'na bağlı dedi. Pulisic ise Tuchel eğer kalsaydı kulüpten ayrılmayı düşünüyordu ama yeni teknik adam Potter ile çalışmaya şimdilik sıcak bakmakta. Bu sezon Premier Lig'de yedi maçta dört gol atıp üç asist yapan Gabriel Jesus ise Arsenal transferi hakkında konuştu. Jesus, artık sahada özgürüm. City'de Guardiola'nın forvetten istekleri farklıydı. Bir süre bunu kabul ettim ama bir an geldi ki kendim için başka bir şey istiyorum dedim. Teşekkür ettim. Anladı ve yolumuza devam ettik. Arsenal ise Juventus'a kaptırdığı Vlahovic için İtalya'da Juventus'un işlerinin kötü gittiğini görünce durumunu sordu. Ama Sırp futbolcu Arsenal'i bir kez daha reddetti ve şu an Juventus'ta memnun olduğunu dile getirdi. Arteta'nın uzun boylu, pivot tipli bir forvet oyuncusunu da bazı maçlar için elinde bulundurmak istediği biliniyor. Ama ne Vlahovic ne de Isak kendisine kısmet olmadı. Manchester City genç yetenek Foden'ın sözleşmesindeki maaşını haftalık yüz yirmi beş bin sterlinden iki yüz elli bin sterline çıkardı ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek bir sözleşme teklifinde bulundu. Foden bu işe sıcak bakıyor. Jack Grealish'in ise City'de direkt on bir oyuncusu olmaması nedeniyle sıkıntı kaptı ve süreç böyle devam ederse sezon sonu menajerinden kulüp bulmasını isteyeceği öğrenildi. Aston Villa'da tek kahraman kendisiydi. City'de herkes kahraman. Haaland'ın babası ise eğer Haaland City'ye gelmeseydi ikinci seçeneklerinin Bayern, üçüncü seçeneklerinin ise Real Madrid olduğunu ve oğlunun İngiltere macerasının kısa sürebileceğini, çünkü tüm liglerde kendisini kanıtlamak istediğini dile getirdi. Geçtiğimiz yıl devre arasında bir buçuk yıllığına Juventus'tan kiralanan Kulusevski'nin satın alma opsiyonunun otuz bir milyon avro olduğu öğrenildi. Tottenham formasıyla şimdiye kadar yirmi dokuz maça çıkan isim altı gol on bir asistle oynadı. Tottenham büyük ihtimal bonservisini alacak. Kulusevski de Conte önderliğinde oynamaktan memnun. Kısa sürede vücudunun değiştiğini vurgulayan İsveçli, antrenmanların da Juventus'ta geçirdiği süreçten daha etkili olduğunu dile getirdi. Bu sezon Tottenham formasıyla sekiz maçta iki gol iki asist yapan Richarlison ise Tottenham'a katılmadan önce Arsenal ve Chelsea'den de teklif aldığını ama Conte'nin kendisini istekli bir şekilde istemesinin ardından Tottenham'ı seçtiğini söyledi. Liverpool'a katıldıktan kısa bir süre sonra yirmi bir yaş altı takımına yollanan Arthur, Klopp tarafından fiziksel yeterlilikleri yerine getirdiği için yeniden A takıma alındı. Şu an bile halen dört orta saha oyuncusunun sakat olduğu Liverpool'da Arthur bu sakatlıklara bir çözüm olarak getirilmişti ama sakat oyunculardan farksız çıktı. Liverpool taraftarı ise Dortmund orta sahası Bellingham'ın takıma getirilmesi için yönetime baskı uyguluyor.
Bellingham'ın ise hedefinin Madrid olması dışında el yakan piyasası Liverpool için zorlayıcı. Juventus'ta ise Pogba krizi sürüyor. Yeni transfer Pogba halen sakat ve dönüşünün Ekim'in son günlerine doğru olacağı konuşuluyor. Chiesa'nın ise Ekim'in onu gibi sakatlıktan dönmesi beklenmekte. Juventus'un ligdeki kötü gidişatı ve Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çekmesiyle ise Allegri'nin yollanacağı ve yerine Conte'nin getirileceği yazıldı. Conte de bu iddialar hakkında konuştu. Sezona daha yeni başladık. Tottenham'la geçirdiğim zamandan keyif aldığımı söyledim ve gelecek için sorun görmüyorum. Bunun dışında bu iddialar hem başka bir teknik direktör için hem de benim için saygısızlıktır dedi ve iddiaları reddetti. Serie A'da ise ayın futbolcusu Kim Min-jae seçildi. Bir stoper oyuncusu olduğunu düşünürsek büyük bir başarı. Bunun dışında elli milyon avro serbest kalma maddesi olan isim için Premier Lig'den ilgi olduğu ve devre arasında bile ayrılmasının söz konusu olduğu öğrenildi. Napoli az kaleci olarak Navas'ı transfer edemeyince on birde Meret'e şans verdi ve yedek kalecinin performansından memnunlar. dokuz maçın dördünde kalesini gole kapattı ve altı gol yedi. Sözleşmesini uzatacaklar ve artık kaleyi ona emanet edecekler. Milan'da ise bu sezon sekiz maçta üç gol altı asist oynayan ve geçen yılda harikalar yaratan Rafael Leao'nun sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitiyor. Tabi bu genç yetenek için Chelsea başta olmak üzere Real Madrid ve birçok ekibin ilgisi bulunmakta. Milan ise oyuncuyu kaptırmamak adına yeni sözleşme görüşmeleri için harekete geçti. Sporting Lisbon ile sözleşmesini yasa dışı feshettiği için on dokuz milyon avro cezası olan Portekiz'de şu an yıllık bir nokta sekiz milyon avro kazandığı Milan'dan yedi buçuk milyon avro istemekte. Milan ise en fazla dört buçuk milyon avroya kadar çıktı. Maldini son yaptığı açıklamada kalacağına emindi. Ne olacak göreceğiz. Inter'de ise Skriniar krizi var. Sözleşmesi sezon sonu sona eren ismi yeni sözleşme için henüz ikna edemediler. Skriniar şu an yılda beş buçuk milyon avro kazanmakta. Slovak oyuncunun dokuz on milyon avrolara yakın bir maaş istediği konuşuluyor. Inter eğer yeni sözleşmede uygun noktada anlaşamaz ise devre arasında on beş yirmi milyon avro civarına kendisini satmayı göze alacak. Geçtiğimiz yıllara göre lige pek istediği gibi başlayamayan ve sekiz maçın sadece dördünü kazanabilen Bayern inadından vazgeçti ve önümüzdeki yaz için Lewandowski gibi bir golcü aramaya başladı. Kulüp içinde Harry Kane birinci hedeflerden biri ama Tottenham ile yeni sözleşmeye sıcak bakan isim için şu an ne Tottenham'a ne de kendisine bir teklif götürülmedi. Bayern'de işler uzun vadede çok berbat bir hal almaya başlar ise şimdilik olması zor, lakin Nagelsmann'ın yerine Tuchel getirilebilir. Dortmund'da ise Bundesliga'da altı maça çıkan ve çoğuna sonradan oyuna giren on yedi yaşındaki Moukoko iki gol iki asist oynadı ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan genç golcü yıllık altı milyon avro istedi. Dortmund ise dört milyon avroya kadar çıktı. Bir genç için çok istiyor ama ipler onun elinde ve istediği verilmezse ayrılabilir. Reus ise yine sakatlandı. Şimdilik Dünya Kupası'nı kaçırma ihtimali yok ama üç haftaya yakın sahalarda olmaz. Reis çok çekti bu sakatlıklardan. Videonun başında Messi ile Barcelona arasında konuşmalara rağmen bir görüşme olmadığını belirttik. Paris ise bir artı bir yıllık yılda otuz milyon avro kazanacağı bir teklifi masasına koydu.
Mbappe'nin ise Neymar'ı takımdan yollatıp yerine Rashford'u istediği konuşulmakta. Ramos'un ise Neymar ve Mbappe ile bir görüşmede bulunduğu ve Neymar'a Mbappe'nin takımın birinci penaltıcısı olduğunu kabul ettirdiği öğrenildi. Ama sahada yine bir penaltı tartışmasının çıkıp çıkmayacağına garanti verir mi? Zor. Gelelim Süper Ligimize. Napoli başarılı Elif Elmas ve Kim hamlelerinden sonra Fenerbahçe'den özellikle Ferdi Kadıoğlu'nun gözlem altına aldı. Ferdi'nin mevki seçmek dışı oynaması ise dikkatlerini çekmiş durumda. Şu anda sadece gözlem ama gelecekte teklife dönüşebilir. Miha Zajc'ın sözleşmesi ise sezon sonunda bitmekte ve henüz Fenerbahçe ile anlaşma sağlayamadı. Oynamaması bununla mı alakalı derseniz pek sanmam. Southampton'ın ise Zajc'ın durumunu izlediği ve olası bir boşa düşmede teklif götürmeyi planladığı öğrenildi. Lisansı çıkartılmayan Novak ise bonservisini eline aldı ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçtu. Lemos'un da kısa bir süreçte benzer bir yolu izleyeceğini tahmin ediyoruz. Augsburg'da fena işler çıkarmayan Berisha için ise Augsburg'un dört milyon avro satın alma opsiyonunu kullanmayı planladığı öğrenildi. Fenerbahçe'ye beş milyon avroya gelmişti. Galatasaray'da ise Adama Traore'nin bildiğiniz üzere yazın kiralık olarak gelmesi gündeme gelmişti. Ama Wolverhampton bunu reddetmişti. İspanyol oyuncu şu anda Premier Lig'de ise elli üç dakika şans bulabildi ve Barcelona'ya kiralık gidişinden sonra İngiliz ekibinde ana planda geriye atıldığını görüyoruz. İtalyan medyasına göre ise Juventus'un bir ilgisi var ama oyuncu ve menajeriyle Galatasaray'da yazdan beri olan temasını sürdürüyor. Seferovic'in ise on beş resmi maça çıkarsa bildiğiniz üzere satın alma maddesi otomatik olarak devreye giriyor ve iki buçuk milyon avro Benfica'nın kasasına gidiyor. Şu ana kadar altı resmi maça çıkan isim form grafiği böyle devam ederse haklı olarak bu maç sayısı tamamlatılmayabilir. Sol bek mevkisi için ise Uruguaylı yirmi dört yaşındaki Matias Vina listenin baş sırasında. Geçtiğimiz yaz Roma'nın on üç milyon avroya Palmeiras'tan transfer ettiği isim bu sezon sadece kırk beş dakika şans buldu ve Mourinho'nun ana planında yer almamakta. Sosyal medyada sık sık kazandığı maaş ile konuşulan Ersin Destanoğlu'na ise Beşiktaş yeni sözleşme teklifi sundu. dört artı bir yıllık teklifte yıllık yüz seksen bin T L kazanan Ersin'in maaşı yedi yüz bin avroya çıkarılacak. Josef de Souza ise daha önceden bildiğiniz üzere Türkiye'de devam etmeye pek sıcak bakmadığını söylemişti. Ama son yaptığı açıklamada şartlar oluşursa Beşiktaş'ta devam edeceğim dedi. Beşiktaş'tan ayrılan Adem Ljajić ise Fatih Karagümrük'e imza attı. Oyuncu Ocak ayından itibaren resmi maçlara çıkabilecek. Trabzonspor'da ise Sörloth'un tavsiyesiyle yaklaşık bir milyon avroya transfer edilen Norveçli futbolcu Trondsen ile yollar ayrıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni gelişmeler için abone olup videoyu beğenmeniz, bizi motive etmeniz açısından gerçekten çok önemli. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.